İstifade Ettiren Fikirler'de bu hafta Alper Bey ile birlikteyiz. Kendisi Trendyol'da kategori lideri ve otomobil bakım ürünleri satıyor. Birazdan kendisi zaten detaylı olarak bize anlatacak. Ama bu hikayeyi ilginç yapan nokta şu. Kendisi bir fuarcı ve pandemi döneminde fuarlar yasaklanıyor. Yasaklandığı için 180 metrekare koca ofiste tek başına kalıyor. Mecburiyetten e-ticarete giriyor. Yani mecburen ben bu işi yapayım diyor ve e-ticarete giriyor. Mecburen girdiği işte de bir numara oluyor. Ben şimdi merak ediyorum tabii nasıl başardı, nasıl bir numara oldu. Önce hoş geldiniz Alper Bey.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim Tuger Bey.
Önce bir sizi tanıyalım.
Tabii Mehmet Alper Çiçekçi ben. İktisat mezunuyum. İzmir'de ikamet ediyoruz. İzmir'de kurduğumuz yaklaşık 15 yıllık bir fuar şirketimiz vardı. Çok da başarılı fuarlara imza attık. Fakat pandemiyle birlikte ayın 18'inde açacağımız bir fuar vardı Mart'ın. 11'inde siz de takdir edersiniz ilk çıkan altyazı fuarlar, etkinlikler, konserler iptal şeklindeydi. Tabii biz fuarın bütün bütçesini harcamıştık. Akabinde beklemeye aldık. Yaklaşık bir iki ay ofiste bekledik bütün elemanlarımızla. Sonra elemanlar yavaş yavaş ayrıldı. Sonra ben asistanımla birlikte oturduk kaldık ne yapalım diye düşünürken ailemde küçük bir kimya atölyesi vardı. Orada onların ürettikleri çok eski bir ürünler var. Cam suyu vesaire üretiyorlar. Otobakım ürünleri. O pandemiyle dönemde bizim tabii orada ciddi bir zararımız olurken onlar da dezenfektan üretimine başladılar ve orada bir ciddi bir kar elde etmeye başladılar. Ben de yaklaşık bir sene onlardan dezenfektan alıp e-ticarete başladım. İlk önce hepsiburada ve Trendyol'a ürünleri yükledim ve diğer pazar yerlerine. Akabinde tabii şöyle bir süreç gelişti bizim. Dezenfektanları alıp satıp, çünkü çok ciddi bir ciromuz yoktu. Yaklaşık 15-20 bin lira civarında bir ciro yaptığımız için o bir de ofis döndürüyorduk. Parayı ödemeden komple parayı yeme üzerine geçirdiğimiz bir senemiz oldu.
%100 kar.
%100 kar, evet. Yani <laughs> komisyon ve kargo çıktıktan sonra %100 kar ettik, öyle diyebilirim. Tabii sonra onları ödedik. Akabinde de ben tabii o dönemde bir şahıs şirketi kurmuştum. O şahıs şirketiyle birlikte otobakım ürünleriyle ilgili araştırmaya geçtim. Sizin videolarınızı çok izledim. Yiğit Tuna'nın videolarını çok izledim. E-ticaret ciddi anlamda öğrenmeye başladım. Akabinde de algoritmaları çözmeye çalıştım. Ciddi bir güzel bir marka yaptık. AutoFresh markamızın ismi. O markada yavaş yavaş ivme aldı. Ben başladığımda kategoride çok ciddi bir satış yoktu aslında bakarsanız. Yani kategorinin toplam satışı örnek veriyorum 400 bin liraysa şu anda yaklaşık 10'a falan katlandı. Total baktığımızda.
Neden acaba?
Valla bilmiyorum. Pandemiden sonra çok ciddi bir artış oluştu. Özellikle pandemide bir ivme aldık ama her sene %100 büyüyoruz. Öyle bir durum var. Şu anda yaklaşık 1 milyon 300 bin lira civarında bir aylık satışımız var. Yaklaşık sadece 2023'te şu geçtiğimiz 4-5 aylık süreçte 20 bin üzerinde kargo yaptık.
20 bin bir ayda mı yaptınız?
Evet, hayır toplam. Yani 4 ay artı işte 5-6 günde.
Yani 4 ayda 20 bin kargo, çok iyi.
Evet.
Peki çok özel değilse cevaplamak zorunda değilsiniz tabii de karlılık yüzdelik oranı kaç karlılığın?
Estağfurullah. Ya biz kendimiz üreticiyiz, kendimiz üretiyoruz.
Hı hı.
Tabii o süreçte büyüdüğümüz için de büyük de bir atölyemiz var. Yaklaşık bir buçuk dönüm civarında kapalı alanımız var. Yaklaşık 10 kişinin üzerinde çalışıyor. Tabii otomatik makineler üretiyoruz. Dolayısıyla %8, %10 civarında diyebilirim. Çok düşük çünkü komisyon oranları biliyorsunuz çok yüksek. Özellikle kargo bedelleri çok yüksek. Bir de rekabette ciddi anlamda rekabet var kategorimizde.
Bayağı düşük. %8, %10. Peki bu işi döndürmeye yetiyor mu? O kadar eleman, işte iş gücü.
İşte ciroya Ciro'ya oynuyoruz gibi bir durum var aslına bakarsanız. Çok fazla sürüm, düşük karlı bir kategori aslına bakarsanız.
Belli bir süre sonra o ciro kendini yemeye başlayınca, yani sermaye kendini yemeye başlayınca iş yokuş aşağı gitmez mi?
Şimdi şöyle bir riskimiz var aslına bakarsanız. Tabii büyüdüğümüz için de devamlı. Örnek olarak hani biraz daha basit olarak anlatayım. Mesela bu ay biz 1 milyonluk bir ürün ürettik ve bunu sattık. Biliyorsunuz o para hemen gelmiyor bize. Bir ay sonra geldiği için bu sefer öbür ay 1,5 milyona çıktığı zaman satış, aradaki 500 bin lirayı bulmak için bayağı bir çaba harcıyoruz aslına bakarsanız.
Çünkü para da aynen dediğiniz gibi gelmiyor, iş büyüyor.
Çünkü iş büyüyor bir yandan, bir yandan sermaye de büyümek zorunda kalıyor. Onu da işte yatırım yaparak, önden ürün alarak, adetlerimizi yükselterek, yani kullandığımız işte şişedir, sprey başlıklar vesaire, onları çok ciddi anlamda bağlantılar yaparak kapatmaya çalışıyoruz aradaki şeyi.
Çok sağlıklı gelmedi bana çünkü şundan dolayı karlılık oranı çok düşük.
Düşük, evet.
Şimdi 1 milyonluk satış yaptım ben. Cebime işte 80 bin lira para girdi kar.
Bu arada net konuşuyorum ben kar anlamında. Net kar, brüt kar söylemedim.
Ha, karlılık olarak 1 milyon dedin sen.
Hayır hayır.
Ha, ciro.
%8, %10 bandında net karımız.
Ha, net kar.
Net, brüt değil.
Ha, her şey çıkınca.
Tabii tabii her şey çıktıktan sonra net elimize kalan kardan bahsediyorum ben.
Eleman maliyetleri. Ha, anladım. O zaman tamam.
Orada belki bir anlaşmazlık olduysa.
Tamam. O zaman olabilir. Ama yine az bana göre. Onu artırmak lazım bence. Bir şekilde.
Evet, işte onunla ilgili de bizim yeni varyasyonlarımız var. İşte bazı ürünleri üretmediğimiz, örnek işte bez kategorisinde oto bakımların işte yanında kullanılan bez, eldiven gibi kategoride onlarla tamamlamaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Aynı zamanda da şimdi yurt dışına özellikle Amerika Amazon hesabımızı açtık. Oradan da bakalım ilk ürünlerimizi gönderip o tarafa da gireceğiz.
Peki şimdi o kısma geleceğim de şunu merak ediyorum.
Buyurun.
Şimdi kendiniz üretiyorsunuz ya ürünleri. Bir fabrika, bir yer kurdunuz sonuçta.
Evet. Tabii.
Bir yatırım yaptınız değil mi?
Aynen.
Pandemi döneminde ofiste tek başınıza kaldınız. Çünkü fuarlar kapandı, bitti.
Evet.
Bir maddi sıkıntı da oluştu sonuç itibariyle.
Oluştu tabii ki.
Şimdi bu durumda dezenfektan satarak hani ne kadar para kazanmış olmalısınız ki bir fabrika kuracak kadar bir güç ortaya çıkmış olsun?
O bahsettim mi, orada bir küçük bir atölyemiz vardı aslına bakarsanız. Dezenfektan satışını toptan da yapan ailemin şirketiydi.
Hı.
Ben onlardan dezenfektan alıp kendim satıp o parayı yiyordum aslına bakarsanız. Onlar da biraz büyüyünce kendi çaplarında ben onların yanında biraz engaje oldum gibi diyebilirim. ederim.
Ha, onların yanında bu otomobil ürünleri üretilmeye başlandı.
Tabii tabii aynen beraber üretiyoruz.
Çünkü bir yer kurmak çok kolay değil.
Tabii ki, tabii ki.
Pandemiden sonra zaten kiralar da çok arttı.
Tabii ki.
Yani kendi mülkünüz varsa o ayrı bir konu tabii ama hani onun makinesi bilmem ne, o sonuçta üretim çok kolay değil. Biz genelde bir ürün ürettireceğimiz zaman hiç onları düşünmeyiz. Gideriz Çin'de üreticiyi buluruz. İşte bu ürün, böyle bir ürün istiyorum. Bana bunu kaça üretirsin? 5'e üretirim. Ben bunu kaça satarım? 15'e satarım. Ne kadar kâr ederim? 3 lira kâr ederim. O benim net kârımdır yani. Dolayısıyla operasyonel bir sorumluluğum yok. Sadece ürünü geliştirmeye odaklanırım. Orada paramı kazanırım ve çıkarım.
Ya şimdi şöyle biraz aslına bakarsanız orada şöyle bir durum oluştu. Onlar dezenfektanla büyüdüler.
Hı hı.
Fakat akabinde dezenfektan olayı bittikten sonra da şöyle bir olay oluştu. İki tane makine var. Bir makine normalde onların işini görüyor. İkinci makineye ben Angaje oldum. Hani makine yatırımı yapmadım aslına bakarsanız. Böyle bir avantajım oldu. Ben de angaje olunca o dezenfektandaki ciro açığını bu şekilde kapattık. Yani üretim, örnek veriyorum, bir birim, iki birim üretim yapıyorlar dezenfektan varken. Sonra bir birime düştü bu. Akabinde bizim ürünler yavaş yavaş artmaya başlayınca çok basit bir makineyle başladık aslına bakarsanız. Yani bir manuel, sadece havayla çalışan bir tane kompresör ve tekli dolum makinesiyle başladık.
Şimdi aslında çok iyi örneksiniz birçok insana. Çünkü şöyle ki, şimdi fuarcılık sektörü bambaşka bir sektör.
Aynen.
Onu ben yapamam mesela. Fuarcılıkta uzmanlaşmış bir kişi de hadi e-ticaret yapabilir diyelim, yapar, öğrenir ama otomobil bakım ürününü kendi üretemez gibi geliyor bana. Çünkü ben üretemem şahsen. Bana desen ki Tuğer, otomobil bakım ürünü üreteceğiz abi, işte bir yıkama şeyi yapalım, içine ne koyalım? Benim aklıma ne gelir? Arap sabunu <laughs> gelir, su gelir değil mi? Hani bir şey gelmez, ne bileyim yani neyle yıkanır otomobil?
Evet.
Özel bir kimyasal bileşen bir şey yani bir gerekir yani ona muhakkak. Onu cilalı olması için farklı bir bileşen koymak lazım. Ne bileyim zift izlerini ya da yağ izlerini çıkartacak farklı bir bileşen olması lazım ki öyle bir oto şampuanı yap, değil mi? Burada uzman olmadan bu işi nasıl yaptınız peki?
Ya orada biraz şöyle durum oluştu. Aslına bakarsanız çok eskiden bir kimya firmamız olduğu için bizim bu formüller elimizdeydi bizim. Ama uzun zamandır üretim yapılmıyordu bu sektörde. Aslında marka çok eski. Tek tipe yönelmiş bir fabrika vardı. Yani atölye vardı aslına bakarsanız. Sadece otocam suyu üreten bir fabrika vardı. Ama daha önce bu ürünler ara ara yapılmış. Ve elimizde çok eski 80'lerden kalma böyle kağıtla parşömen kağıtlarına yazılmış formüller vardı. Bunları tekrar deneyerek, çok da anlamadan aslına bakarsanız uygulamayla yani deneyip aa böyle yapmışlar daha önce. İşte bu ürünün muadili şu an ne? Bir de ürünlerin isimleri değişiyor. Örnek veriyorum o zaman A ürünü denen ürünün B ürünü ne çevrilmiş zamanla. Kimyacılar da A ürünü soruyorsunuz. O diyor ki bende böyle bir ürün yok. Hani muadili şu var belki bu dönemde falan. Onun muadillerini deneye deneye uygulamaları kendi araçlarında yapa yapa o şekilde bir şey oluşturduk aslına bakarsanız.
Ya güzel, zoru başarmışsınız aslında ya. Bayağı meşakkatli bir iş değil mi?
Biraz da zorunluluktan aslında. Çünkü çok ciddi büyük bir firmanın görece büyük, orta ölçekli bir fuar firmasından bir anda tepetaklak olunca mecbur olunca her şeyi yapıyor insan.
Yani bir enkazın altından çıkarken kendinize farklı bir zorluk yaratıp aslında daha da güçlenmişsiniz baktığınız zaman.
Şu an öyle. Aslına bakarsanız bu süreci ben çok kısa anlattım tabii size ama orada yaşadıklarımız çok farklı şeyler oldu tabii.
Uzun bir süreç. Peki Trendyol şu an satış yaptığınız platform, bir de N11 demişsiniz.
Hepsinde varım.
Hepsinde varsınız değil mi?
Hepsinde varım sayılır.
Hepsinde bir numara mısınız? Yani otomobil kategorisinde bir numara.
Evet.
Çok iyi ya. Peki bu bir numara olmak için ilk ne yaptınız? Yani ilk böyle ürünleri ürettiniz. Ürünler hazır. Atıyorum 100'er tane oto şampuanı, 50 tane cila, atıyorum şu an rakamları. Ürettiniz. Hadi ya biz bunu Trendyol'da satalım ya da N11'de satalım. İlk mağazaya yüklediniz. Fotoğrafları çekip yüklediniz ve mağazayı açtınız.
Evet.
O an ne yaptınız mesela pazarlama adına?
Ya aslına bakarsanız çok ciddi bir araştırma yaptım ilk başta. Markamız zaten vardı. Fakat herhangi bir ürün yoktu. Ürünleri ilk önce denedim. Akabinde tabii bu süreçte yaklaşık 6 ay boyunca hiçbir şey yapmadım.
Yani sadece eğitimleri izledim. Yani YouTube'dan, yurt dışından, biraz İngilizce de bildiğim için İngilizce kaynakları da derledim. Nasıl algoritma nasıl yapılır? Ondan sonra ne satılır uygulamasını satın aldım. Orada araştırma yaptım. İlk önce şey diye planlamıştım aslına bakarsanız. Ürünü bulup satayımdı. Akabinde bir de bir arkadaşım sağ olsun bu ürünleri üreten küçük bir firması olan, daha çok parakende yapan bir sanayi sitesinde temizlik malzemesi satan bir arkadaşımız. Ya sen bunları yapsana bak işte bu kadar plan var. Elinde bu kadar imkan var diyerekten onu biraz tabii şey oldu, ön ayak oldu. Hatta birkaç ürünü ilk başta ondan aldım. Çünkü bazı ürünleri alamıyorsun. Çok küçük çaplı. Yani nasıl anlatayım? Örnek işte bir ürün var kimyasal. Normalde 225 kiloluk bir varille satılıyor. İşte çok ciddi bir rakam. Yani 50 bin lira sadece o varile vermeniz lazım ama bir tonluk üründe sadece 1 kilo kullanıyorsunuz. Yani 225 kere o ürünü tonajlı yapmanızı sağlayan bir ürün. Şimdi diyorsunuz ki 1 kilo numune verir misin? Vermiyor ya da 1 kilo alabilir miyim işte 3 euro yerine 10 euro vereyim? Mümkün değil. Yani bölmüyorlar çünkü yurt dışından gelen ürünler olduğu için. Dolayısıyla birkaç da sağdan soldan toplama malla denemelerimi yaptım. Tabii iyi analiz ettik. Markayı güzel oluşturduk. Ürün fotoğraflarımıza önem gösterdik. İlk başta aslında çok önem güzel değildi. Akabinde yavaş yavaş geliştirdik. Hatta çok belki şu an 10. değiştirmişimdir fotoğrafları.
Şeyi pazarlamaya ne kadar harcadınız? Reklam, pazarlama. Dışarıdan reklam verdiniz mi bilmiyorum.
Yani dışarıdan Instagram'dan çok yoğun reklam verdik. Bir dönem influencerlara çok fazla ürün dağıttım.
Nereye? Trendyol reklamı mı verdiniz yoksa kendi mağazanızın reklamı?
Yok, kendi mağazam için. Instagram'dan da ürün satmak için. Kendi mağazam da var çünkü web sitem de var.
Ha.
Oradan da yüklü satış yapamıyoruz. Google'a reklam verdik. Ama asıl Trendyol'dan yürüdü. Yani diyebilirim. Hepsiburada ve Trendyol.
Ama Trendyol'un kendi içindeki reklamlarını kullandınız.
Kullanıyorum evet. Devamlı kullanıyorum onu.
Eskiden beri hep onu kullandınız. Orada peki bedava ürün dağıttınız mı?
Yok hayır. Yani şöyle bir durum oluştu sadece. 3-5 arkadaşıma aldırdım sadece ürünü.
Anladım.
Hani birkaç yorum gelsin diye.
Tamam.
Onun dışında herhangi bir şey yapmadım.
Peki kendi web sitenize niye başarılı olmadı iş? Yani başarılı derken o kadar çok satmadı.
Valla web sitenin ya sistemi biraz yavaş, ondan kaynaklanıyor olabilir. Onunla ilgili yeni yeni artık aksiyon alacağız.
Hangi yazılımı kullanıyorsunuz orada?
Söylemem sakınca yok herhalde.
Yok sakınca.
Software kullanıyorum.
Soft.tr.
Evet.
Orada mesela şeyi deneyebilirsiniz. T-Soft çok iyi. T-Soft'un yazılımları çok iyi.
Şimdi başlarken hep uygun rakamlı şeylerle başlayalım istedik. Çünkü sermaye olmadığımız için şimdi bakıyorum bazı yazılımlara ciddi anlamda.
O biraz pahalı.
Şimdi onda bir civarında bir parayla başladık. O yüzden hani orada sadece ön hedefimiz şeydi hani uygun, hangisi uygun, hangi uygun rakam o şekilde gitmişti.
Çünkü e-ticaret, yani kendi web sayfanızda şöyle bir şey var. Şimdi tamam, Trendyol, hepsiburada, Amazon bunlar zaten pazar yeri, dev bunlar. Ve o SEO dediğimiz arama motoru optimizasyon altyapısı mükemmel yapılar.
Hı hı.
Ve ticaretin, yani e-ticaretin temeli bu, optimizasyon. Hem kendi ürün liste optimizasyon önemli hem de o pazar yerinin Google gözündeki optimizasyon önemli.
Tabii.
Optimizasyon etkileyen tek şey de hani o anahtar kelimeler değil. Aynı zamanda onun hızlı çalışması, mobil uygulamasının olması, kolay erişilebilir olması, yani o milisaniyeler bile sıralamada inanılmaz etkiliyor. Reklam kalite puanlarını da etkilediği için şimdi T-Soft'u, bu arada T-Soft reklamı falan değil bu yani, onu da izleyenlere söyleyeyim.
<laughs>
<laughs> Yani öyle bir sponsor falan değil.
Diğerini kötülemeyelim yani.
Ya ben tabii diğerleri de iyidir muhakkak da ben T-Soft kullandığım için söylüyorum. T-Soft'ta şöyle bir güzellik var. Hani bir kere hızlı açılıyor. Yani milisaniyelik değerler inanılmaz önemli dediğim gibi. Hızlı açılıyor. Özel sunucu biraz para vermek gerekiyor tabii özel sunucu için. 100 bin lira civarı olsa gerek. Yani biraz pahalı. Ama ediyor yani. O yaptığın yatırımın karşılığını alıyorsun. Google'da reklam verdiğin zaman içerikleri tam optimize ettiğinde mesela atıyorum otomobil şampuanı kelimemiz bu. Sen hem bu anahtar kelimede o web sitesini yani o e-ticaret sitesini optimize etmişsin. Yani anahtar kelimeyi kullanmışsın birçok yerde. Hem web siten hızlı açılıyor. Google'da diyor ki bu anahtar kelimeye reklam verdiğin zaman diyor senin kalite puanını artırıyorum. Kalite puanının artması demek daha düşük bütçede reklam vermek demek ve daha fazla ön plana çıkmak demek. Ne oluyor günün sonunda? Trendyol'daki o başarı kendi web sitenize de gelmiş oluyor. Sıfır komisyon yani kredi kartı işte %3-4 neyse onu ödüyorsunuz sadece. Onun dışında hiçbir komisyonunuz da olmuyor. Çok daha başarılı bir iş haline gelir.
İşte başlangıçta biz normalde kendi web fuar tarafından gelen bir yazılımcımız vardı. Yerel yazılımcı. Ona normal web sitesi yaptırarak şey üzerinden, OpenCart üzerinden yaptırarak bir yazılım yani web sitesi yaptırarak başladık biz.
Open Cart. Hı hı.
Tabii onların sunucunu kullandığımız için yaklaşık 1,5 sene falan öyle gitti. Yeni geçtik zaten bu bahsettiğim yazılıma da yaklaşık bir 6 ay oldu.
Hmm. Shopify de olur bu arada. O daha ucuz bir çözüm.
Onu araştırıyorum, evet. Hatta geçen gün üyelik yaptım orada.
Daha ucuz ve T-Soft'tan da iyidir Shopify.
Araştırıyorum yani.
Şimdi aklıma geldi. Yani T-Soft biraz da Türkiye bacağına. Shopify'da da şunu yaparsınız. Şimdi birazdan konuşacağız. Yurt dışına açılmak düşünceniz varsa hem Türkiye'ye hem yurt dışına tek bir panelden satış mükemmel olur.
Hı hı. Evet, onu araştırdım, hatta geçen üye oldum. Hatta bir 3 günlük falan böyle bir kurcaladım. Vakit olunca bir ilgileneceğim onunla. Ben de planlıyorum zaten Shopify'ı. Çok duyuyorum çünkü bir de.
Yani çünkü o da iyi, çok optimizasyon ve şey yurt dışında sonuçta Türk malı bir ürün değil. İnanılmaz bir teknoloji yani inanılmaz bir yapı. Ama tabii eklentilerini koyduğun zaman üzerine o da T-Soft kadar para ediyor tabii.
Doğrudur.
Bayağı maliyetli oluyor. Peki yurt dışına satmakla ilgili bir düşünce var mı?
Var. Amazon hesabı açtık. Zaten Amazon Türkiye'de satış yapıyoruz biz. Bir arkadaşım biraz Amazon'dan hakim. Özellikle yurt dışına.
Hı hı.
Bir firmada müdürlük yapıyordu. Tuna diye bir arkadaşım. O yardımcı oldu sağ olsun. Beraber hemen bizim Türkiye Amazon hesabımızdan Amerika, Kanada ve şeyi açtık.
Hı.
Meksika'yı açtık ama daha ürün yüklemedik. Ürün göndereceğiz FBA ile. Çünkü bizim desi biraz yüksek olduğu için buradan hani birebir direkt yani sipariş gelip gönderme şansımız mümkün değil. Ama rekabet var orada da. Çok kaliteli ürünler var. Hem kaliteyi biraz arttırıp hem de orada FBA olarak yapmayı planlıyoruz. Oluyoruz.
Orada daha çok kâr edersiniz.
Tabii tabii.
Yani %8'ler, %9'lar konuşmaz, yüksek olur.
Yani şu anda benim hesapladığıma göre %80'in üzerinde karlar.
Ama şöyle bir durum var Amazon'da da ben şimdi bu ürünü ürettiriyorum. Yani üretiyorum ya da neyse 10 lira maliyetim var. Hadi bunu 30 liraya 40 liraya satayım dediğin zaman tamam %80 kar kağıt üzerinde güzel gözüküyor. Ama kimse almadığı zaman istiyorsan %1000 kar et.
Tabii hiçbir anlamı yok.
Hiçbir anlamı yok. Şimdi buna pazarlama yatırımı yapmak gerekiyor. Reklam yapmak gerekiyor. İyi optimizasyon gerekiyor. Bedava ürün dağıtmak gerekiyor. Vine var mesela, marka kaydı yapıp Vine denilen o Amazon'un kendi içerisinde influencer'lara tabii influencer'lara dağıtıyor Amazon.
Kayıtlı benim markam. Hmm.
30 farklı influencer'a ürün dağıtıyor ve Vine aracılığıyla sana 30 tane yorum geliyor. Garanti yorum geliyor. Amazon yapıyor bu işi. Ya bunun için 200 dolar para alıyor Amazon.
Ha, öyle mi? Bilmiyordum bunu.
Dolayısıyla Bu sistemleri kullandığın zaman bir de üzerine reklam yatırımlarını koyduğunda bir bakıyorsun diyorsun ki ya ben %80 kar ediyordum, ne oldu benim kar yine %5'e düştü. Ama bu bir sene sürüyor, 2 sene sürüyor maksimum.
Tabii.
2 senenin sonunda artık diyorsun ki ya ben oturdum orada, oturmuş bir markayım. Artık ben burada günde 200 tane ürün satar hale geldim. Ya o duruma gelirseniz muazzam zaten.
Tabii. Ya konu konu değişiyor. Mesela Trendyol'da ben reklam vermediğimde reklam verdiğim arasındaki farkı göremiyorum mesela şu anda.
Evet.
Çünkü çok oturmuş bir ürün olduğu için yaklaşık herhalde 4500 civarında yorum var ürünün bir tanesinde.
Ya zaten o kadar çok yorum olan bir üründe reklam verdiğiniz zaman çok aşırı farklılık olmuyor.
Olmuyor, çözüm.
Zaten adam buluyor onu.
Aynen.
Hem kategori lideri, hani lideri olmasa bile ilk 50'ye girmiş bir ürün olsa bile arama kelimelerinden bir şekilde ulaşıyor ürüne. Reklam yerine orada şey yaparsınız. Farklı işte kupon aksiyonları alırsınız ya da işte kampanyalar yaparsınız.
Özellikle birlikte al da onu söyleyecektim.
Birlikte al yaparsınız.
Ben de birlikte al ve hani ürünün yanına bunu eklediğin zaman o ciddi anlamda ciro da arttırdı bizim.
Hı hı. Hı hı. Kesinlikle.
Onları çok kullanıyoruz.
Kesinlikle.
O sistem çok güzel oldu yani.
Peki çok teşekkür ederim Alper Bey. Çok güzel bir sohbet oldu gerçekten.
Ben teşekkür ederim.
Konuğum oldunuz ve buraya kadar geldiniz.
Teşekkür ederiz.
İnşallah daha da iyi yerlere gelirsiniz. Gerçi en tepedesiniz. Yani en iyi yerde başka <laughs> nerede olacaksınız bilmiyorum ama en azından Avrupa'da, Amerika'da açılma planları bence iyi bir strateji olabilir. O konuda benim verebileceğim en iyi fikir de şu olur esasında. Hemen balıklama dalıp da Amazon'da ya da Avrupa'da satmak yerine, yani onu yapın tabii ki ama öncesini çok iyi planlayın. Markanızı iyi dizayn edin ve işte kendi web sayfanızı dizayn edin. Ondan sonra o ülkelere açılın. Çünkü Shopify iyi fikir. Çünkü Shopify hem Amazon'a, Amazon Avrupa'ya, Amerika'ya entegre. Çünkü orada sipariş geldiğinde mesela Shopify'da direkt Amazon depolarından alıp müşteriye kargo yapabiliyorsunuz. Amazon'u kullanıyorsunuz yani Shopify'da kargocu olarak, depo olarak.
Depo olarak.
Dolayısıyla bu size operasyonel bir hız katıyor. Tabii bu işler kolay değil, zaman alacak olan işler.
Tabii, aynen.
Onların altyapısını kurun, ondan sonra Amazon'a başlayın.
Bir de şey var tabii, yani bu insan kullandığı için bizim ürünleri dolayısıyla arabaya kullanılıyorlar. Fakat sonuçta el değiyor vesaire.
Hı hı.
Çok önemli hassasiyetler var. Çünkü bazı ürünleri ben görüyorum, bazen satın alıyorum diğer rakiplerden. Sıkıntılı ürünler oluyor. Örneğin kostik kullanıyorlar çok yoğun olarak falan. Onlara dikkat etmek gerekiyor. Yurt dışında bu daha da tehlikeli. Özellikle Amerika'da. Biliyorsunuz sağlık örgütleri bilmem neler falan.
Evet.
Dava açacak yer arıyorlar yani.
Kesin. <laughs> Aynen öyle.
O yüzden onları tam oturtturmadan zaten ben de çok düşünmüyorum başlamayı.
Kesinlikle. Çok teşekkür ederim tekrar. Ayağınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Buraya kadar geldiniz, konuğum oldunuz.
Sağ olun.
Evet, Alper Bey'i dinledik. Gerçekten güzel bir konuktu benim için. Biraz teknik konuştuk tabii ki. Umarım keyif almışsınızdır. Yorumlarınızı merak ediyorum. Aşağıya yorumlar bölümüne yazmayı unutmayın. Aynı zamanda siz de Alper Bey gibi buraya konuğum olarak gelebilirsiniz. Gelebilmek için de aşağıda bir form var. O formu doldurmanız yeterli olacaktır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.